Korku oyunlarının sizi artık eskisi gibi korkutmadığını mı düşünüyorsunuz? Yıllardır aynı klişeler, aynı zıplama anları. Artık gerçek bir dehşet zamanı gelmedi mi? O zaman sıkı durun. Çünkü bildiğiniz her şey değişmek üzere. Bu üçüncü, terk edilmiş bir araştırma tesisi. Her köşesi Unreal Engine 5'in gücüyle hayat bulmuş, rahatsız edici bir gerçekçilik. Ama asıl tehlike gördüğünüz değil, duyduğunuz olacak. Gelişmiş 3 boyutlu ses sistemiyle koridorun sonundan gelen o sürünme sesini ensenizde hissedeceksiniz. Her adımınızda, attığınız her nefeste yalnız olmadığınızı bileceksiniz. Duvarlardaki çürümüş organik dokular, deneylerin ne kadar korkunç bir şekilde yanlış gittiğinin sessiz tanıkları. Bu lanetli kalenin koridorları sadece boş değil, onlar acıyla dolu bir hafızaya sahip. Ve siz bu hafızanın tam ortasındasınız. Ve o sesin sahibiyle yüzleştiğinizde her şey daha da kötüleşecek. ILL size basit hedefler sunmuyor. Karşınızdakiler insan gibi tepki veren, nereye saldıracağı belli olmayan, öngörülemez yaratıklar. Vurduğunuz her mermi bir iz bırakacak. Bir kolu parçalayın, size tek koluyla saldırsın. Bacağını hedef alın ve çaresizce size doğru sürünmesini izleyin. Bu bir hayatta kalma mücadelesi değil. Bu bir vücut bütünlüğü savaşı. Bu savaşta her kaynak kritik. Elinizdeki silahı modifiye edip bu grotesk biyolojinin zayıf noktalarını mı hedefleyeceksiniz? Yoksa baskı altında çöküp değerli mermilerinizi etrafa saçarak kendi sonunuzu mu hazırlayacaksınız? Strateji, paniğe karşı seçim sizin. ILL, korku türünün kurallarını yeniden yazıyor. Sadece bir oyun değil, damarlarınızda hissedeceğiniz bir deneyim vaat ediyor. Peki bu yeni nesil dehşete hazır mısınız? Yorumlarda en çok hangi özelliğin sizi heyecanlandırdığını yazın ve bu kabusu beklerken kanalıma abone olmayı unutmayın.